Gerçi bilenler biliyor da bilmeyenler için söylüyorum abi. Herkes bilecek diye bir şey yok ki. Şunu şöyle bağlıyorsun ki düşmesin. Yoksa insanın namahrem yerleri gözükebilir. Hı. Bismillah. Aynen, elbise giyerken bile Bismillah demeliyiz arkadaşlar. Tamam, şöyle güzel oldu. Abi Kur'an-ı Kerim biraz daha giyinsem kendime vurulacağım ha. Kur'an-ı Kerim. Ama süper takım ha. O zamanlar heveslenmiştim, aldım. Aldım. Köydeydim diye getirmedim. Iğdır'da bırakmıştım. İneklerin önünde giymem yani bunu. Çünkü ahlaksızlık olur. Kur'an-ı Kerim yapıyoruz bu sporu ya. Bir dakika, bir dakika. Hı. Yok oğlum dur, olmadı. Dur bir dakika, bunu da alta koyuyoruz. Aynen. Unuttum ya. Altta pantolon var arkadaşlar, sıkıntı yok. Bunu alta koyuyorduk. Aynen, şunu da böyle yapıyorduk ki şey olmasın. Egalı takacağım, bir dakika. Bir dakika. Hatta ben evlensem bile böyle bir şey giyeceğim ya. Siyah takım giymem. Hı. Abi kaldı. Buna süsü veren budur. Tabii canım. Süsü veren budur. Bunları giyebilirsiniz arkadaşlar. Normal hayatta, düğünde, evde, odada, yatakta. Şunu böyle yapıştırıyorsunuz. Aynen. Hah. Bu böyle oluyor arkadaşlar. Bir dakika, yamuk oldu ya. Egal. Bir dakika, bir dakika. Tamam, bence oldu yani. Hı.
Bir dakika. Arkadaşlar biraz karanlık göremiyorum. Odada da ayna yok. Niye bekliyor? Tamam bir dakika. Ah, Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim. Aa, böyle olsun değil mi arkadaşlar? Böyle olursa tamamdır yani. Tam böyle iyi değil mi? Kur'an-ı Kerim lezzettir. Bu at, bu egalın şeyi süsü biraz uzundur arkadaşlar. Uzun olduğu için iyi oluyor. Şunu şöyle omzunuza atabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Nasıldı o? Ha, şöyleydi. Aynen. Şunu şöyle attın mı? Bak onu öyle attın ya. Biraz tabii biz işin acemisiyiz. Bir tane Hakkari'nin yanına gitsek. Bak bu böyle de oluyor arkadaşlar. Şunlar şöyle duruyor. Çık ya bir başı sağ olasın. Hava çelaka çıkaz. 6 milyon. De bir hayır. Böyle de oluyor. Oğlum dur bunu düzeltek sonra bak kız bizi bekliyor ya. Hı, tamam şöyle alıyoruz abi tamam. Egalı aç evet evet. Bir dakika. Vallahi burada. İstek attım ama. Daha da kabul et. Hadi. <laughs> O reddetti. Yine yeniden attım. De hadi niye? Ya Rabbi ya Rabbi. Oğlum bu yine kabul etmedi ya. Oğlum bu reddediyor ya. Bunu asayım.
Hoş geldin.
Maşallah, maşallah.
Nasıl? Nasıl olmuş? Ağzıma geldi. Biraz yavaş ol.
Maşallah, bu nə yaraşıqlılıq ədə.
Her zamanki halim ya.
Hə.
Vallahi güzel olmuş mu?
Möhtəşəm.
Sen de muhteşemin yanında düşeş olur. Muhteşem iki tane şey atıyorsun yazar. Düşeş oluyor ya. Düşeş altı altı. Yani 6 kere 6 36. Bıyığın yolda kaldı.
Mı?
Yani laf öyle. Her neyse oraya atlayalım. Oraya atlayalım.
Furki, bu nə gözəl hazırlıq.
Ay canım. Ha vallahi cansın. Şimdi tatlım ben az önce bunu gösterdim. Dedim Niye'ye hediye edeceğim. Sonra dedim ha
Onu. Olar mənə.
ama olur da erkek el. Gerçi sen bunun içinde kaybolursun ya.
Olmaram.
Olsun biz bunun sana kız versiyonunu isteyeceğiz.
Hə.
Evet evet.
Yaxşı.
Evet kız versiyonunu isteyeceğiz ki uyumlu olsun.
Tamam.
Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Ay demə, demə, demə. Sorma, nə sən sor, nə mən deyim ay Furki.
Niye? Ne oluptu?
Bir saniyə dayanmamışam bugün. Tüm gün çalışmışam, tüm günü.
Yeşilini al. Bir saniye ne olmuşsun?
İş peşində olmuşam, tüm gün çalışmışam, evi toparlamışam, paltarlarımı yığmışam.
Mecbur da canım geliyorsun.
Yorğunluqdan ölürəm yəni.
Yok yok.
Vallahi.
Fazla sabahtan beri hep sabahtan beri iş yapıyor musun? Vallahi belki söylesem anlamazsın şey inanmazsın ama aynıyız. 2 gündür gelmişim yani ev işleriyle ilgileniyoruz ya. Mecbur da.
Məcbur da, heç nə.
Hayat şartları.
Həyat şartları.
Ha vallahi. Ne oldu? Seferi yendin mi? Bir venen yazıyor. Yendin mi?
Yendim, gəldim. Üçüncü oyuna girmədim.
2-1 mi yendi?
1-1 olduq.
Ha. Bura nasıl bir
O da o da qorxdu zaten. Dedi ki, bəsdir, dostluq qazansın dedi.
Sefer dostluk kazansın dediyse sen bil ki
Yenmişəm zaten.
he, bil ki yenmişsin, pilleri de bitmiş.
Bəli.
E vallahi öyle işte yani tatlım, biz de idare ediyoruz ya.
Biz də. Ay Furki, bax sənə nə gətirəcəm indi mən.
Ya zahmet etme.
Güzel.
Zahmet etme.
Furki, bax.
Vallahi zahmet etme ama bir bakayım. Zahmet etme ya. Hele bir getir bakayım. Savaş abi teşekkürler.
Biri bu.
Aa ne güzel. Aa öküz var. Öküz var üstünde.
Öküzdür mü bu?
Neye benziyor o? Bana mı benziyor? Ben miyim o?
Öküz deyil, inəkdir.
Yok yok. İneğin erkeği oluyor bu.
Hə, erkək inək.
Aynen yani ben gibi. Ben de sen gibi. Sen kızsın ya ben erkeğim. Öyle düşün.
Sən niyə özünə inək deyirsən?
İnek anlamında değil. Hani dişili boğa oluyor o boğa.
Bir də bu.
Bu ne be?
Mənimdir. Amma oğlan üçündür. Bir dəfə giymişəm.
Ha, o seninse baya güzel.
Amma sənə gətirəcəm.
Yo yo zahmet etme vallahi o senin.
Hayır. Deyirəm, yaz tişörtlərimi giyinirdin ya, Furki, yayınlarda.
Evet. Sen niye bugün bu kadar tatlı olmuşsun?
İşte mən istəyirəm ki, mənim olan paltarları sən geyinəsən, sən yayında geyinəndə mən mutlu oluram.
Senin paltarlarla mı?
Hə, bu əslində erkək paltarıdır. Amma mən
Bu üstündeki evet evet bir şey olmaz ya. İstersen
orada
getir yani. Allah razı olsun zahmet etmişsin. Çok teşekkür ederim.
tamam.
Güzel olmuş güzel. Sen onu koy oraya gel. Koy benim kuzum. Ömer abim teşekkürler Ömer abi. Arkadaşlar sizden ricam bir 10 kere tıklayabilir miyiz ya? Beğeniyi 1 milyon yapalım. Çok düşünceli vallahi.
Başqa şeylər də alacağam.
Ola yeter bana hiçbir şey alma. Sen tek gel bana yeterli. Yani tek gel derken sağ salim gel.
İkimizə Trendyoldan aynı.
Hayır. Hayır.
Sifariş vermişəm, yoldadır.
Vallahi yok. Yok.
Sweatshirt'dir. İkimizinki də aynıdır.
Ula zahmet etme. Vallahi teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Baskılıdır, baskılı, baskılı.
İnanmazsın ki.
İnanacağam, söz verirəm.
İnanmazsın. İnanmazsın.
İnanmasam da inanaram deyirəm, söz verirəm, de.
Ben ne sevap işledim de sana sahip oldum.
Orada ne yapırsan Furki?
Vallahi ben de bilmiyorum, öyle öyle yapayım dedim.
Sonuca vardın mı peki?
İşte bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Elədiyin sevabı xatırlamırsan?
Yani şimdi burada demek hoş olmaz ama herhalde çok yapmışım diye hatırlamıyorum. Bilmiyorum ki ne desem yalan olur.
Yəni
Ha vallahi.
demək ki varmış sevapların.
O zaman Allah sevaplarımızı analı babalı büyütsün inşallah.
Amin inşallah.
Ha vallahi.
Şükürler olsun. Mənim də Allah ürəyimə görə veribdi demək ki.
Verifti verif. Verifti de artıftı da. Allah tüm kalbi güzel olan insanlara helalinden nasip etsin inşallah.
Amin.
Çünkü öyle bir devirdeyiz ki sıkıntılı arkadaşlar. Abi siz de... Ha vallahi.
Hə vallah.
Niye sen efekt mi koymuşsun yüzüne?
Hə, Furki, effekt qoymuşam çünki üzüm yenə qıpqırmızıdır.
Bir daha mı kabuk tutacak?
Yox, qabıq tutmayacaq. Sadəcə qızarıbdır buralarım.
Allah Allah, o niye öyle oldu ki?
Sabah gedirəm doktorun yanına saat 1-də.
Acaba bir şey mi alerji yapıyor?
Bilmirəm ki, gedirəm baxacaq doktor.
Kız mı erkek mi doktor?
Arvaddır da.
Ha, benim eşime kız doktor bakacak.
Belə üzümə baxım eləyir sadəcə.
İstersen tırnağın olsun.
Necə yəni?
İstersen tırnağın. Doğumda da evde yapacaksın. Ben annemi gide çağırırım.
Nə?
Doğumda da evde yapacaksın. Annemgile çağırırım.
Poşetin içinə Furki, sən nə danışırsan ay Furki?
Ora bizde eskiden öyleydi. Tarlada, ahırlarda doğum yapıyordular annemgiller.
Mən də evdə doğmuşam zaten. Annem mənə evdə dünyaya gətiribdi.
Peki sen nerede bebeğini doğurmayı düşünüyorsun?
Xəstəxanada.
Hayır.
Nə xayır, dəli olubsan?
Asla olmaz.
Boş-boş danışma.
Ola olmaz.
Bunun fikirləşdiyi şeylərə bax. Sən də otağın qapının yanında duracaqsan, orada gözləyəcəksən, ağlayacaqsan, doktorun çıxmasını gözləyəcəksən. Doktor da sənə çıxıb deyəcək, deyəcəksən, doktor qızdı mı, oğlandı mı? Qızdı mı, oğlandı mı? Deyəcək, deyəcək, nur topu gibi qızın oldu ay Furki, təbrik edirəm.
Canım benim onu sonradan
Bunu mu istəyirsən?
iyi de biz 4-5 aylık olunca onu öğreniyoruz ki.
İşte deyirsən doktora getməsən, öyrənmək üçün belə doktora göndərməzsən ki.
Hayır o anlamda değil. Hayır dedim yani kız doktoru.
Hani uçaqda olacaqdı? Nə oldu? Fikirləri mi dəyişdi?
Ulan uçakta doğarsa iyi olur dedim.
Hə.
Evet uçakta doğarsa her ülkeye gidebilir dedim. Şaka yap.
Gərək mən onda son 9 ayında evdə bir saniyə belə oturmayam, ölkə gəzisinə çıxam, dünya gəzisinə çıxam, hər an uçaqda olmalıyam çünki Furki.
Yok buradan Kiçu'nun yanına gideriz. Zaten 20 saat sürüyor. O süre içinde
Hə.
evet o süre içinde uçakta
<laughs>
o süre içinde uçak
Sənin Allah cəzanı verməsin.
bir türbülansa girerse zaten 18 saat değil hemen gelir o dünyaya. Korkudan.
Ay, heç güləcəyim yox.
Vaziyet abim teşekkürler. E ola mecbur da Çin çok uzak. Kore.
Nə danışırsan sən? Biz niyə bu söhbətləri danışırıq?
Geleceğinden bahsetmeyen yarından ödün vermezmiş.
Nə deyir ha bu?
Öyle oluyor herhalde. Arkadaşlar sizden ricam bir 15 kere tıklayabilir miyiz?
Heç yerdə eşitmədiyim cümlələri Furkidən eşidirəm. Cəngavər, cəngavər çox sağ ol.
Ama öyle de.
Vallahi ilk dəfə eşidirəm bu sözləri. Oy.
Abdullah abim teşekkürler. Arkadaşlar Allah razı olsun, çok sağ olun.
Bilmirəm ki, nə danışıbdı bugün evdə, Iğdırda falan bir şeylər mi sən bu barədə bir şeylər mi danışmısan, sən bu söhbəti açdın? Niyə açdın ki bu söhbəti? Sən evdə nə danışdın ki bu söhbətlə bağlı?
Bugün nenemgile gittim niye?
Bilirəm.
Çok senden konu açıldı. Sen bir ara anneme açtığımda nenemle de konuşmuşsun.
Təbii ki də danışmışam.
Bir danışmadığın kuzenlerim kalmış herhalde.
Evet, bir dənə kuzenlərlə danışmamışam. Hamı ilə danışmışam.
Hmm.
Babanla danışmışam, nənənlə danışmışam, annənlə danışmışam, qardaşlarınla danışmışam.
Bizim 150'ye yakın herhalde bir kuzen var ya. Bugün o videodaki gördüklerim var ya, hepsi amca çocuğu.
Oy,
Bir Eren ile Muhammed kardeşi, diğerleri de amca çocukları. Bir de onlar küçükleri, benle yaşıt olan da çok. Her biri bir yerde şu an.
Maşallah. Allah daha çox eləsin.
Allah razı olsun, darısı başımıza. Hepsi mi? Hepsi amca çocuğu arkadaşlar. Yani birinin değil, birinin iki tane, birinin üç tane, birinin öyle dört tane, öyle toplaştık. Zaten bizim evler de hep yan yana ya, ondan.
Nə yapırsan? Nə vaxt gedirsən Erzurum?
Yarın gideceğim inşallah.
İnşallah. Səhər çıxacaq yola.
Tamam. Seher mi? Yani Nazan da olabilir, bilmiyorum.
Sabah.
Ya Seher olacak ya Nazan olacak. Vazit abim teşekkürler, çok sağ ol.
Hər şey ola bilər, amma səhər ola bilməz.
Seher'in sabahında da olmaz ya.
Ola bilməz.
Öyle, öğlen falan çıkarım yola. Öğlen.
İnşallah, inşallah.
Ferah abim hoş geldin. Ha, Erhab Ferah abi. Teşekkürler, çok sağ ol.
Ərxəb, ərxəb.
Bu arada geçmiş olsun tekrardan abi. Ferah abi biraz rahatsızdı arkadaşlar. Cümleten ailecek bir geçmiş olsun yazarsak çok mutlu olurum. Kötü bir şeyi yok, sadece biraz soğuk almış. Ha vallahi cansınız, Allah razı olsun.
Qəşəng, qəşəng.
Sen de teşekkürler, çok sağ ol. Zahmet etme, çok sağ ol. Kesene bereket, Allah razı olsun. Ferah abim sana teşekkürler.
Qəşəngsin. Üç qıçı. Üç qıçı. Semih'in o videosunu durub-durub izləyirəm ay Furki. Ölürəm gülməkdən.
Ha vallahi gülme, gülme krizi. Gülme krizi.
Gülme krizi sen kesene bereket, çok sağ ol Ferhabim, teşekkürler. Bir olalım iyi. Ola bir olamayız iyi, hele kadına baksana. Gerek yok arkadaşlar, cansınız. Olabilirdi ama fazlaydı. Ferhat abi teşekkürler. <laughs> Hakikaten de birdeki de resmen içinden geçmiş ha.
Ice Production.
Vallahi ya.
Xoş gəlmisən Ice Production. Nə dərsiniz? Gəlməmişəm çoxdandır.
Nereye gelmemişsen?
Mən bir dənə restoranda çəkimlər eləyirdim ya, orada məni Ice Production çəkirdi. Çəkməyə köməklik verirdi. Yəni videoqraflardı, fotoqraflar falandı.
Ha?
Evet.
Oğlum Ferhat abi bugün TikTok'ta desene mef. Nane yedik. İnşallah gider yatar da kurtuluruz arkadaşlar. Umarım yatmaya gitmiştir. 41 gül arkadaşlar, 41 gül.
Topladın mı sən şey əldivenlər? 3 əldivenin olmalıdır sənin.
Hakikaten az önce hiç aldık mı eldiven? Görmedim ki.
Alman lazım. 3 oyun oynayırıq da.
Hiç görmedim.
Baxmamışsan sən.
Sana bakmadan göremedim da. Zalimin doğurduğu 10 kere duvardan fırlatıp yere çaktı, sonra askıya astı. İpek ablam teşekkürler. Bir şey olmaz.
Askıya mı?
Askıya assın ki durulan diye de.
Askıya.
Evet. Live Pro yarışması 25'inde bir yarışmam var. Hem de bir kızla. Ayın 25'inde akşam. Saati de unuttum ya. Diyeceğim arkadaşlar, haber vereceğim. Ayın 20... Türkiye'de yaz bitti ya. 25'inden kaldığımız yerden devam. İki hakkım var. Bir el yenildim, iki hakkım var.
Teru Teru. Thank you Teru Teru. Thank you.
Bugün baktım da saati. Ha, vallahi hata yapma şansımız yok, yemin olsun. Yani yenilsem var ya nane yerim ya. Mesela 3 hakkım vardı. Birinde yenildim, kaldı 2. Hani yeteneksizsiniz Türkiye'de iki evetle de uğurlasan katılıyor ya, niye?
Hə, katılır.
Evet, burada işte bu da aynı öyle yani. Şu an bir hayır aldım. İki hayır daha alırsam hayırlı olmaz.
Keşke yeteneği olsaydı da biz geçsəydik.
Niye espriyi iyi dinle. Şu an bir hayır aldım. İkinci hayırı alsam hayırlı olmaz.
Nə deyir bu?
Senin anlayacağın esprini.
Sənin deyəcəyin esprinin. Nə danışırsan sən? Heç özü də bilmir nə deyir.
Semink sis attın. Semink. Teşekkürler. Ailemizin bir diğer üyelerinden Semih, çok sağ ol. Allah razı olsun. Her şeyin en iyisine layıksın, canımsın.
Survivor'a bilər, Survivor'a. Survivor'a katılarsan Mayfur ki, Acun bəy Bakıdadır. Danışın mı Acun bəylə? Deyin bizi Survivora aparsın.
Yüzme hariç hiçbir şeyde sıkıntı yok bende.
Hə.
Açlık, maçlık her şey gelirim. Bakma böyle zayıf olduğuma ha. Bakma böyle zayıf olduğuma. Kur'an-ı Kerim.
Bilirəm, bilirəm. Təxmin eləyə bilirəm.
Sen oradakilere bakma. Onlar apartman bebesidir. İşte en önemlisi de yüzme da.
Ən önəmlisi üzmədir. Orada hər şey üzməklə olur.
O zaman bir daha yüzme.